Adam boşuna gülüyor.
Motoru ayağa kaldırma eğitimi var.
Abi Hüseyin'i yaptırmadan gitmiyor.
Arkadaş kaldıramıyor.
Gitmeyeceğiz kesinlikle.
Hazır. Alkışlıyoruz bak şimdi.
Bir. Aleti getir abi. Olmaz böyle olmaz. Gel böyle.
Bir dakika dur.
Dik abi. Dik makineyi.
O korkuyor motor düşecek diye onun için yapamıyor öyle.
Ama motor Dik makineyi.
Dengele şu hikaye, bas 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 bas. Heh.
Bastığına emin oldun mu?
Şimdi.
Direksiyon düz. Hadi abi kaldır.
Bir anda.
Kaldır abi. Bir anda.
Bir anda, bir anda. Bas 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 bas.
Yok böyle şimdi çocuğa kaldır.
Bas bas bir anda.
Bitti abi. Şimdi bir daha deneyecek.
Sanki bir yardım aldı gibi geldi bana.
Gökhan'ın yardımı olmadan yapması lazım.
Hayır ya buradan şey çekti.
Gel oğlum gel hadi gel. Gökhan.
Gel.
Gel buraya gel.
İşin uzmanından öğrenince böyle oldu işte.
Cengiz motoru tut. Cengiz vallahi düşürür.
Ben dur motorumu tutayım dur.
Cengiz şuradan. Motorumu tut. Motorunu tut.
Ben motorumu tutayım.
Şu an Fethiye Ölüdeniz'de Likya Otel'deyiz. Burada etkinliğimiz var 3 gün. Bütün motorlarımız burada bir üstü kapalı garajda. Tertemiz hepsi güvenli bir şekilde duruyor. Bulgaristan'dan gelen arkadaşlar da var. Avusturya'dan gelen bir arkadaş var. Bizimkiler burada yatıyor.